Vallahi arkadaşlar kazanıyoruz ama kelle koltukta bir his alıyorum ben. Yani ekstra değer üreten çok fazla kartımız yok. O sinir. Hayır, masa zaten öndeysen Colossus niye oynuyorsun? Colossus oynamana gerek yok zaten masa öndeysen. Arkadaşlar sevmiyorum ama galiba lazım. Boş geçmek olmaz. Olmaz. Hocam abone olmayan ağzına Zephyr satacağız artık. 3 seçenek: acı biber, zehir, ateş. Bilemeyeceğim, abone olsun o yüzden. Valla harbiden yani. Oh no. O ne? Backstab mı o? Wow. Vendetta. Aynen öyle. Ona win more denir. Win more denir ona. Kart oyunun jargonu odur. Win more. Tam win more o. Mükemmel. Kötü durumdayız ya arkadaşlar. Baya kötü durumdayız yani. Yani Rusty'la oynasam bunu öldüreceğim. Bu beni öldürüyor bedavaya. Blood Bowl Brute iniliyor. Anlayamıyorum. Çok enteresan çekiyoruz. Her oyun elimde bir sürü koşullu kartla bekliyorum. Bedava öldürüldüm tabii ki. Meslek kanunu gereği.
Got something to hide?
Evet. Bedava öldürmek benim işim ya. Adam bir kart oynayacak. Ben onun karşısında hiçbir şey öldüremeden öleceğim. Bu yani iş. Gerek yok herhalde. Vursun öldürsün. Yine 1000 kart geride kaldım ya. Wax'edir onu güzel counterlıyor. Bunu da yapabiliriz.
Ya şu Zephrys biraz gelse ya. İşte arkadaşlar oyun başında tutamıyorum. Derdim o. Yani çünkü ikinci tur oynayamıyorsunuz Zephrys'i Bloodfen Raptor gibi. Öyle oyna. Oo, o kötü oldu. Bayağı acımasız oldu. 5 mana. Yani life'ı da yüksek. Olmadı. Yani aslında arkadaşlar şu an 6 karta 5 kart gibi bir durumdayız. Bir kart gerideyiz sadece ama 5'i. Abi bu ne ya? Yani arkadaşlar çok az öndeyim ya. Tabi fair trade beni geride bırakıyor. Çok az önde olduğum için. Abi hiç durmadan trade diyor. Mesela yani o diyor ki onlarla bir hit. Hayır hayır, onlarla bir hit'e izin yok diyor. Çünkü bakın şimdi adam destesinde Vax'e tamam, tabii kart avantajı. Tabii kart avantajı. Tabii kart avantajı. Çünkü ben oyunun başından beri yaptığım tempo ile damage vurmaya çalışıyorum ya. Adam diyor ki tabii ki kart avantajı yapacağım ben diyor. Evet. Valla burada Tyrion lazım herhalde bize. Yani Zephrys'ten Tyrion lazım. Şöyle yapacağız. Kart farkı çok arkadaşlar. 6 kartı 4 kart. 2 kart gerideyim ve dediğim gibi her turn Wax ya da Red Top'taki riski var ha. Mesela. Şükürler olsun gelmiyor. Gelse bitti oyun. Abi. Abi ya biraz yaratık oynuyor olsaydın keşke. Yani sıfır yaratık arkadaşlar. Yaratık yok. Seninkileri deny ederim ben diyor sadece. Aptal aptal life veren bir kartım var diyor. Açayım. Ya biraz bir şeye ihtiyacımız var açıkçası. İkinci bir yaratık oynasa keşke yani. Ya da Arcanite Reaper yapacağız. Yani arkadaşlar 1 milyar life almasa o da okey. Life'ları almasa onda da okey. Life da alıyor. Yani öldürmeyip yaratık oynasa bir.
Yani o Waxadred'i çektiği an bitti oyun arkadaşlar. Bir tane bedava 7'ye 5'e biz karşı gelemeyiz. 10 manaya önce coin, 11 manam var şu an. Anladım. Ha, okey. Şimdi oldu peki. Peki. Tabii ki. Kafa yedim 7'yi. Hayır yemedim tabii ki. Evet. Yaratık yok tabii ki. Bak bu çok yorucu. Abi. Mesela oyundaki en iyi kartlardan biri olan Twin Tyrant sana karşı niye patlak abi? Mesela bana bunu açıklasana bir. Yani Twin Tyrant niye patlak abi? Patlak değil, iyi bir kart yani bayağı. Oyunda iyi kartlardan biri yani Twin Tyrant. Alayım onu. Alayım onu. Çok iyi değil ama. Yani arkadaşlar tabii Waxadred'i almak da var ama. Waxadred stres arkadaşlar, 13 kart kaldı destesi. Gelecek yani o Waxadred. Abi ne denial'ım varmış ya. Yani arkadaşlar adamın stratejisi o kadar kötü ki artık iyi olmaya başlıyor. İnanılmaz denial'ı var. Waxadred'i var. Ve adam diyor ki Waxadred'le hani Waxadred açarım, Waxadred geri gelir filan falan diyor adam. Şanslıyız gelmedi. Peki abi 17'sin. Kabul. Kabul. Tamam, şimdi yendik herhalde artık. Waxadred gelse de. Çekil abi. Çekil abi masadan. Masadan çekilme vakti geldi. Evet. Bunu oynayacağız %100. Yok. Lethal var çünkü arkadaşlar önemli. Lethal'ım var şu an. Evet. Cone of Cold yaramıyor arkadaşlar. Öyle bir güzelliği var.
I am the iron hand of the waste.
İnanılmaz. Peki. Abi bu bir şaka olmalı ya. Bu bir This has to be a joke yani.
Abi şaka olmalı. Bir şaka olmalı yani. Abi wow! Maiev bulup freeze kaldıran yaratığımı phase out ediyor ve Frost Nova alıyor beni.
I am the blade of the
Güzel kart. Evet. 5 nokta trade ettin. Abi nelere maruz kalıyoruz ya. Neyse yendik herhalde salağı. Daha bitmedi ama. 5, 7, 9, 10. Ay 4, 6, 8, 10. O zaman Bloodlust artı 12 mi veriyor? En iyisi bu.
You win this.
Bu arada 7 manede Gorehowl var, 7 damage, evet. Yani arkadaşlar 4 manaya Fireball var. Yani şöyle. Eğer masanızda bir şey yoksa Fireball'dan 4 manaya 6 face damage alabiliyorsunuz. Gorehowl 7 manaya 7 damage alabiliyorsunuz. Ve Inner Demon'dan 8 manaya 8 damage alabiliyorsunuz. Ama tabi Fireball çok daha üstün. Niye? Hem mana başına çok daha iyi değer veriyor. Hem taunt'a takılmıyor. Hiçbir şeye takılmıyor.